Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Çok yoğun bir haftadan çıktık. Evlendirme, söz, nişan hatta ve dış çekim derken yani acayip yoğun bir hafta geçirdim ve şöyle bu hafta hafta sonları da açıldı biliyorsunuz. Cumartesi günü artık iş yerimi açabiliyorum. Öyle bir hal aldı ki cumartesi de aşırı yoğundu benim iş yerim. Bugün günlerden pazar. Normalde kapanma varken cumartesi günü işimi yapıyordum. Pazar günü dinleniyordum aslında. Çok iyi oluyordu. Ama bugün öyle bir şansım yok. Ve evle bir haftadır asla ilgilenemedim. Yani çamaşırlar birikti, balkon, çiçeklerim. Dün gece çiçeklerimi fark ettik. O kadar susamışlar ki çok canım sıkıldı gerçekten. Birkaç kere suladım falan, ilgilenemedim çünkü hiçbir şeyle ilgilenemedim. Bugün işler var. Şimdi işlerimi yapmaya başlayacağım. Hatta biraz başladım. İkinci posta çamaşırımı attım. Bu oturma odasının kırlentlerini falan yıkadım. Sanki onlar bile kirlenmiş gibi geliyor. Hani ev berbat gibi geliyordu bana. O yüzden işlere başladım. Size de vlog açmak istedim. Hep birlikte bugünü birlikte geçirelim istiyorum. Şimdi ben ufaktan böyle temizliğe başladım. Yapmaya devam edeceğim. Akşam yemeği için ufak tefek bir şeyler düşünüyorum ama bakalım ne yaparım ne ederim. Çok da kararlı değilim. Artık eşimle birlikte girişiriz mutfağa. Çünkü bugün temizlikte bana yardımcı olmayacak. Kendisi işleri var, değil mi?
Evet.
<laughs> Yok bugün Musa'cığım, kendinin işleri var çünkü evle ilgili. O onları yapacak. Ben tamamen temizliği yapıp çıkacağım. Ev berbat. Ne siz görün ne ben göstereyim yani. Ben şimdi ufak ufak yapmaya devam. Hava da güzel. Yani sabah çok sıcaktı ve ben müthiş uyudum. Hayatımda hiç bu kadar uzun süre uyumadım herhalde. Düğünün yorgunluğu benden o kadar fazla çıktı ki size anlatamam. Ertesi gün işe giderken bile, perşembe günüydü aynen düğün. Cuma günü işe giderken böyle gitmek istemiyordum. O kadar ki yorulmuştum. Neyse toparladık. Çiftlerimizi evlerine gönderdik. Kaynımı nişanladık derken bitti. Bu hafta yorgunluğumuz ama güzel oldu hepsi.
Kaç aydan beri çok yoğun bir hafta geçirdin sen. Yemin ederim sen şöyle sana bir baktım böyle.
Evet yani böyle durağanlığa da
Ona yetişecek miyim? Bunu yetişecek miyim? Bunu yapacak mıyım?
evet ben bir de çok durağanlığa alışmışız.
Bayağı telaşlıydım bu hafta.
Yani geçen gün babamla da konuşuyorum. Ben mesela oynamayı falan çok severim. Eve geldiğimde o düğün sonrası dedim ki herhalde ölüyorum yani, ayaklarım patlıyor.
Bir gün sonra terliği giyememiştin.
Aa, evet size asıl bombayı söyleyeceğim. Ayakkabı giyemedim. Yani şişmiş. Ayaklarım böyle davul gibi şişmiş.
Bana tepkin, bu ayaklarıma ne oluyor? <laughs> Bu ayaklarıma ne oluyor?
<laughs> Parmaklarım, bu küçük parmaklarım falan pofuduk pofuduk. Yani böyle nasıl anlatsam.
Anlatamıyorum. Garip bir şey olmuş ayaklarıma. Ayakkabı giymedim.
Oyuncak bebeklerin böyle pufuduk pufuduk eller ayaklar olur ya.
Şey bebek vardı ya, lahana bebek. Lahana bebek gibiydi bu parmaklarım.
<laughs>
Ayak parmaklarım şişmiş böyle. Hiçbir şey giyemiyorum. En son terliğe geçirmek zorunda kaldım ayağımı ama nasıl sıkıyor.
Evde olmaktan hamladık hamladık.
O gün öyle geçti. Evet, evde durmaya alışmış bünyemiz biraz.
Böyle bir yürümede, bir böyle düğünde, bayramda artık yoruluyoruz.
Aynen öyle. Şimdi oturma odasından başladım ben.
Neyse senden şey yaparız.
He?
Oyun havası falan açacak. Artık hazırlamaya.
Oynarız değil mi? Evet. Ama düğün bitti.
Bak konuşamadım. Hazırlıklara başlarız.
Düğün bitti.
Olur gene. Çıkar <laughs> arkadaşlar falan.
İnşallah hayırlısı. Neyse, şimdi oturma odasından başladım ben arkadaşlar. Sırayla odaları temizleyip gidiyorum artık. Ama makine bitti. Makineden ses geliyor. Önce onu sermem gerekiyor. Çamaşırlarımı serdim arkadaşlar. Hatta kırlentleri yıkamıştım. Onlar kurumak üzereler resmen. Gerçekten iyi güneş var. Çamaşırlar da hemen kurur. Diğer postaya attım artık. Onlar da yıkansın. Onları da sererim. Burayı da böyle koltukların üzerine falan süpürdüm. Aralarını süpürdüm. Gerçekten çok kirliydi çünkü. Tertemiz oldu. Şimdi yeri süpüreceğim. Sehpalarım falan tozu alınacak. Daha sonra da silip bu odadan çıkarım. Oda oda yapmayı düşünüyorum. Hatta şöyle her şeyi hazırladım. Viladayı, işte toz alma kovamı falan. Çünkü berbat. Her yer gerçekten çok kötü. Şuraya yeni ürünler çıkarttım. Bunları birazdan yıkayıp işte kurumaları için bırakacağım. Dolaba düzenleyeceğim. Dolapta yer ayırmam gerekiyor. Yapacak çok iş var. Şunu sereceğim. Bunları da buraya çıkarttım, suplalarımı. Artık buranın tozunu aldıktan sonra bunları kaldırır. O suplaları sererim. Ben şimdi oturma odasına gidiyorum ve devam ediyorum işlerime. Bence ben bir kahve molasını hak ettim arkadaşlar. Türk kahvesi yaptım eşimle kendime. O da arkada vızır vızır çalışıyor mu derler. Bayağı bir iş hallediyor. Onları da göstereceğim şimdi size.
Çok güzel oldu kahve yalnız. Sabah kahve içmemiştik. İyi oldu bu da. Kahvemi içer devam ederim. Zaten bir koridor silme bir de mutfak kaldı ama mutfakta eşimin işleri var diye girmiyorum. Çünkü yerler yine kirlenir. Ve kahvenin yanına ne yaptık? Ay neydi? Gül suyu. Bunu görümcem yapmış. Normalde benim çok aram yoktu aslında gül suyuyla. Eskiden içmezdim pek. Ama bu aralar sevmeye başladım. Soğuk soğuk gerçekten çok güzel oluyor. Nasıl yapıyorlardı Musa? Gül koyuyorlar.
Su koyuyorlar, güneşe bırakıyorlar.
Su koyuyor, bir şey daha koyuyor mu?
Yok, hiçbir şey yapmıyor.
Başka bir şey koymuyor. Güneşe bırakıyor. Merve çok yaptı bu sene. Kayınvalidemlerin bahçesinde gül var çünkü. Onlardan yaptı. Ben şöyle tepsimi aldım ve gidiyorum artık. Keyif yapacağız. Çünkü eşim biraz acele ediyor. Akşamın yemeğine karar verdik. Onun telaşında kendisi. Şimdi size Musa Beyciğimin bana neden yardım etmediğini göstereceğim. Ben evi sildim, süpürdüm, toz aldım, lavaboları vesaire yıkadım. O kadar çamaşır astım. Musa sadece bunu yaptı. <laughs> Ne bu? Ezme.
Ezme yap.
Biz akşama annemlere yemeğe gidiyoruz. Mangal yapacağız orada. Dedik ki ezme yapalım. Ama bu nedense bugün çok uzun sürdü.
Ama
Yani bu işte bir gariplik var.
sen seviyorsun diye, sen istiyorsun diye uğraştım.
Allah razı olsun. Evet, bu hafta da hep canım istiyordu.
2 saatten beri uğraşıyorum. Tek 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 yaptım yani.
Evet, normalde biz bunu robotta yapıyorduk. Çok kısa sürüyordu.
Hayır, elimde yaptım.
Bu sefer nedense bizim iş bir uzadı bir uzadı.
Elimde yaptım.
Arkada böyle müzik falan çala çala ezme yaptı. Biz şimdi bunu da alıp
Ver dolaba koyayım ben onu.
gidiyoruz ya. Niye dolaba koyuyorsun?
He, hazır mıyız?
Aynen çıkacağız, bitti.
Ne bileyim, ben şaşırttım.
Sadece şurası kaldı. Gelince şunları açacağım sizinle birlikte. Şura çok kötü görünüyordur, bir dakika. Gelince bunları açacağım sizinle birlikte. Artık onlara da bakarız. Şimdi üzerimizi değiştirip annemlere.
Şaşırttım beni.
Neden?
Gidiyoruz dedim.
Normal.
Hazırsın yani.
Ya değilim de işte gidiyoruz. <laughs> Değilim de işte gidiyoruz. Burası hala böyle.
Tamam, dursun burada.
Burayı silip çıkıyorum şimdi bu odadan. Tamamen işler bitmiş olacak. Gelince sadece şu ufak tefek işlerim var ve bulaşıklar kalmış olacak. Hadi gidelim.
Hadi.
Biz annemlere geldik arkadaşlar. Hatta ben biraz uyudum. Şimdi de masayı hazırlamaya başladık. Salatalarımızı falan yapmıştık zaten. Şu şeyden de yapmıştık. Neydi bu da bak <laughs> gene unuttum adını.
Ezme salata.
Ezme salata da yapmıştım Musacığım. Onu da koyduk. Şimdi size masamızı göstereyim. Annem de soğan peyvazıyla işte salata falan yaptı. Durun şimdi hepsini göstereceğim sizlere. Şöyle küçük çeri domates pişirdik. Ezme salata. Biber közlemesi. Böyle normal salata. Pişmiş biber. Yine aynı ve soğan peyvazı. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
<laughs> Hadi senin de eline sağlık. Ama bu sefer bunda bir şey var. Bunda bir farklılık var.
Bıçak gördü, bıçak bıçak.
Bak bakayım.
Ondan dolayı.
Sence?
Acıktım.
Acıktın mı?
Bak buna abi Musa 2 saatini verdi. Bakın bakayım tadı nasıl olmuş.
Ne ki?
Neydi? Bak gene unuttum. <laughs> Ezme salata. Annemlerden geldik arkadaşlar. Gelir gelmez bulaşıklarım kalmıştı biliyorsunuz. Onları hallettim hemen. Onları yıkadım, yerine yerleştirdim. Şimdi sizinle birlikte şunları açalım diyorum. Size de göstermek istiyorum. Bunlar benim çeyizimde hediye gelmişti bana. Ama ne o evde kullandım ne bu evde. Bir türlü yer ayarlayamadım açıkçası. Çok da ihtiyacım yoktu. Ama şimdi böyle çay bardaklarımdan kırılmaya başlayanlar oldu. Yenisini çıkartmak istedim. Şöyle göstereyim size de. Bunları açıp bugün yıkayacağım. Yarın da artık bir yer ayarlar yerleştiririm diye düşünüyorum. Size şöyle modeli göstereyim. Bu şekilde siyah bir çay bardağı altlı. Altı. Toplamda 6 kişilik bir ürün. Şöyle tamam. Bunu boşalttım. Şu şekilde de bardağı var. Gayet şık ve güzel duruyor. Ben çok sevdim. Şöyle göstereyim size de. Ben şimdi bunları açacağım ve kullanacağım artık. Büyük bir ihtimal ilk rafa dizerim. Yine çay bardaklarımın olduğu rafa. Çünkü oradan eksilen vardı dediğim gibi. Bunlar sığar. Bunlarda sıkıntı yok. Belki tabakları var bir de. Pasta tabağı var. Onu da göstereyim size. Şu şekilde bir pasta tabağı var. Belki bunu koyacak bir yer bulamam ama bakalım. Bir şekilde yerleştireceğiz artık dolaba. Üst üste koyarım en kötü ihtimal. Çünkü kullanmak istiyorum. Çok güzel bir servis seti olarak, pasta servis seti olarak kullanılır. Aslında bir de yanına katlı kurabiyeliklerden alsam siyah gibi, siyah gold gibi, o da gayet güzel olur bir misafir vesaire geldiğinde. Bu da şöyle 6 tane ve hafif, böyle çok ağır değil. Ağır bir tabak değil. Bunları da çıkarttım. Bunlar da yıkanacak. Ayrıca geçen haftalarda bu BİM'e, geçen haftaydı yanlış hatırlamıyorsam, kaktüs serisi geldi. Bilmiyorum gördünüz mü? Ben bayıldım bu seriye. 4 tane şöyle meşrubat bardağı aldım. Göstereyim. Bunda çok güzel böyle limonata falan içilir. Ayrıca soğuk kahve bile yapılır bence. Dördünü de farklı aldırdım. Bunları annem bir tanıdığına söyledi. O getirdi. Annemden aldım ben de. Gayet de güzel paketlemiş şöyle. Şöyle bir tabağı var. Buna meyve, yani sunumluk gibi. İşte meyvesini, kurabiyesini, çerezini, her şeyini koyabilirsiniz. Ben daha doğrusu şöyle düşündüm. Bunlar meşrubat bardağı olur dedim. Buna da çerez vesaire koyarım dedim. Ama bundan 2 tane almadığıma gerçekten pişman oldum. Bir de şu var. Bu 2 tane. Bir de bu var.
Bir dakika. Şu şekilde. İki tane tabağı var. Gerçekten mükemmeller. Ben çok bayıldım. Kalite olarak da şöyle seramik tabak olarak geçiyormuş bunlar. Bence gayet güzel fiyatlarına göre. Bu 12.90'dı yanlış hatırlamıyorsam. Bardaklar 4.99'du. Şu büyük tabakta yanlış hatırlamıyorsam yine 9.90 gibi bir fiyatı vardı. Yazıyor mu diye baktım ama yazmıyormuş. Gayet de güzel, kullanışlı. Şimdi ben bunların hepsini yıkayacağım. Kurumaya bırakacağım. Makineye atmayacağım çünkü ilk yıkaması elimde yaparım. Herhangi bir sorun olmaz diye düşünüyorum. Daha sonra da yatarım arkadaşlar. Çünkü yarın iş var. Sizinle de Allah izin verirse yarın görüşürüz. Herkese yeniden günaydınlar arkadaşlar. İş yerine geldim. Şu anda dükkanımızı açıyoruz kardeşimle birlikte. Gel tatlım.
Çekmez ki güneşte ya, güneş ya.
Seni çekmesi için zaten benim şu kolumun böyle havaya kalkması lazım. Tripodla gezmem lazım. Biz şimdi dükkanımızı açıyoruz. Dışarı çıkacak malzemeler var. Onları çıkarttıktan sonra kahvaltımızı yapacağız birlikte. Bugün hiç oturabildin mi Aykut?
Özel şey, ne temel ihtiyaçlar dışında oturamadım.
Temel ihtiyaç sadece yemek için oturabildik bugün Aykut'la. Çünkü çok fazla yeni dolap geldi. Yeni dolaplar açılıyor. Yaz sezonu olduğu için dolap satışlarında artış oluyor. O yüzden biz bugün sevkiyat vardı. Yeni gelen malların hepsini açmaya başladık. Bakın buralar gerçekten darmadağınık ve yoğunuz. Bir pazartesi yoğunluğu da var. Onun haricinde bu malların gelmesi de biraz bizi fazlasıyla yordu. Neredesin göremiyorum. <laughs> Bu dolaplar çok büyük. Asla göremiyorum seni. Şimdi benim masamın arkasında şu sebiller vardı. Bu sebilleri çıkarttık. Masanın arkasından farklı şeyler koyduk. Şimdi şu dolabı şu kısma yerleştireceğiz. Büyük dolapların hepsini buraya. Daha sonra küçülterekten şöyle devam edeceğiz. Çok şükür bugünü bitirdik arkadaşlar ve şimdi evime gidiyorum. Akşama Musa Beyciğimiz de yemekte yoklarmış. Arkadaşlarıyla beraber dışarı çıkacaklarmış. Yemek derdim de yok.
Yemek değil.
O kadar mutluyum ki giderim biraz dinlenirim. Daha sonra belki bir şeyler yaparım. İşlerim var, onları hallederim. Balkonda çamaşırım var, onu alırım. Dünden sermiştim akşam. Onları falan alırım. İş güç yaparım. Ama yemek derdim yok.
Nasıldı bugün, yoğun mu?
<laughs> Çok sevindim bu duruma. Yoğun ki ne yoğun. Yani dükkan böyle bir karmaşa, kargaşa çok kötüydü.
Ya pazartesi günleri, bir de cuma günleri.
Evet ama artık cumartesi günleri açıldığı için ilk gün ve son gün hem iş yerinin önündeki trafik yoğunluğu hem iş yerinin yoğunluğu vesaire derken çok fazla yoğunluk oluyor.
Aynen. Evet, o da geçti. Bir türlü alışamadım.
Bugün toplamda 3 kazaya falan şahit oldum. İş yerinin 3 taneydi aynen, 3 tane kazaya şahit oldum. Çok çünkü yoğun bir trafik var.
Trafik ana baba günüydü ki bugün.
Aynen çok yoğun bir trafik vardı. Ve iş vardı. Çok şükür, onu da şükür diyelim. Ama şimdi evime gidiyorum dinlenmeye. Eşim beni bırakıp devam edecek kendisi.
Evdeki tüm işlerimi bitirdim ve geldim artık arkadaşlar. Biraz dinlendim gelir gelmez. Daha sonra dediğim gibi çamaşırlar vesaire vardı. Onları aldım. Salonda ufak tefek işlerim vardı. Onları hallettim ve geldim. Biraz yorgunum. Yorgunluk gerçekten yüzüme bile çökmüş. Ben bile fark ediyorum bu durumu. Bu arada gün batımı mükemmel görünüyor. Şimdi mutfağa girdim. Yemek yemedim. Canım istemiyordu gerçekten. O yüzden diyorum ki akşama güzel bir ıslak kek yapalım. Eşim geldikten sonra yanına bir de limonata yapmayı düşünüyorum. Hatırlıyorsanız buzluğa atmıştım. Kışın limon ve portakal. Onlarla bir limon bir portakalla yapıyorum. Daha önce de vardı vloglarımda. Ama yine gösteririm size de. Bir de limonata yapalım yanına. Gayet güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi size malzemelerimi de göstereyim hemen. 1,5 su bardağı süt olacak. Bunun geri kalanını ilave edeceğim üzerine. Yine aynı şekilde 1,5 su bardağı şeker, 3 tane yumurta, şekerli vanilin, kabartma tozu ve kakao var. 2 su bardağı da un ekleyeceğim. Ben şimdi hızlıca bunu yapıyorum. Borcamı da hazırladım. Fırına sürüp geliyorum arkadaşlar. Kekin hamuru hazır arkadaşlar. Ben şimdi bunu 180 derecede yaklaşık 35-40 dakika kadar pişireceğim. Daha sonra bu kekin kakao sosundan bir su bardağı kadar aldım bu tencereye. Un, kabartma tozu ve şekerli vanilini karıştırmadan önce aldım. Yağını ekledikten sonra aldım. Üzerine de 1,5 su bardağı normal süt koydum. Soğuk süt koydum. Şimdi bunu ocakta kaynatacağım. Bir 5 dakika kadar kaynaması yeterli olacak. Bu da fırına gidiyor. Ben de ortalığı toplayıp artık limonatama geçebilirim. Limonatamın yapımına başlayabilirim artık arkadaşlar. Şöyle hemen size de tarifini vereyim. Çok basit zaten. 1 adet donmuş limon ve 1 adet donmuş portakal. Biz bunları kışın koymuştuk eşimle. Böyle halka halka dilim dilim yaptık. O şekilde buzluğa attık. Yazında böyle çıkartıp tüketiyoruz. Çok da güzel oluyor tadı gerçekten. Ben mesela hazır meyve suyunu hiç sevmem ama bu gayet güzel, lezzetli oluyor. Bunun üzerine bir su bardağı şeker koyuyorsunuz. Şekeri de aslında kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Hatta şekersiz sevenler de var da bana biraz tadı farklı geliyor. Şekersiz çok da tüketemiyorum açıkçası. Şeker ilave ettikten sonra güzelce yoğun bir şekilde çekiyorsunuz. Zaten çok uzun sürmüyor. Anında parçalanıyor bu. Daha sonra da 3 litre suya karıştırıyorsunuz. Benim şöyle bir tülbentim var. Beyaz bir tülbentim. Annem yapmıştı. Hepsini ona döküyorum. Süzdürüp alıyorum. Bu kadar basit. Gerçekten çok basit bir tarif. Ve çok da lezzetli. Ben şimdi bunu çekip geliyorum. Hazırlayayım. Çünkü kekim olmak üzere. Bu halini size de göstermek istedim. Çok güzel oluyor. Yavaş yavaş rengi çıkmaya başladı zaten. Ben 3 litreden biraz eksik su koydum. Çünkü şu katı tanecikli hali bana biraz az geldi sanki. O yüzden ama eklemek isterseniz de üzerine ilave edebilirsiniz zaten. Bu yaklaşık bir 5-6 dakika böyle bekleyecek. Ara sıra karıştırırsanız şekeri de tamamen erimiş olur.
Hatta bunun içerisine isterseniz limon tuzu da ekleyebilirsiniz. Ama biz sevmiyoruz. Ne eşim ne ben. İkimiz de sevmiyoruz ve midemizi rahatsız ettiği için ben koymuyorum hiçbir zaman. Tülbent demiştim size. Şunu da göstereyim. Bu böyle ince bir kumaş gibi, bez gibi bir şey işte. Bunu annem çeyizime yapmıştı benim. Ben hep bunu limonatada kullandım. Bu beklesin. Kekim de olmak üzere çok güzel kokular geliyor. Bunu dolaba atarım artık. Eşim gelince afiyetle kekimizi yer, limonatamızı da içeriz. Dayanamadım. Keki yemeye başladım. Bu arada eşim geldi, balkona çıktık. Balkonu yıkamıştım ben tüm işlerim bittikten sonra. Limonatam leziz olmuş. Nasıl? Sen çok seviyorsun.
Eline sağlık, çok güzel. Aynen.
Biz gerçekten çok seviyoruz. Çünkü ben hazır zaten limonatayı asla içemiyorum. Rahatsız ediyor. Hazır meyve suyunu da hiç sevmiyorum. Bu şekilde ev yapımı bence en güzeli, değil mi?
Ben bu ev yapımı limonata kendimi tutamıyorum.
Evet, sen çok içiyorsun.
Gerçekten.
Ama işte bunda da şeker var sonuçta.
Şimdi 3-4 bardak içerim herhalde. Ama yine kendimi tutamıyorum ona.
Ama güzel olmuş, lezzetli olmuş. Kek de çok güzel olmuş. O da bayağı sosunu falan çekti, soğudu.
Aynen, kek çok güzel.
Sen çok sevmezsin aslında ama.
Tokum ama güzel olmuş.
<laughs> Aynen, yemekten gelince toku ağırlamak mı zor olurdu?
Hmm.
<laughs> Şimdi de
Kaynamın bir sözü var. Toku ağırlamak zor olur der. O söz ona ait.
Aynen. Toku ağırlamak gerçekten zor olur. Bu arada limonatalarımı şu bardağa koydum. Göstermiştim size ya, kaktüslü. Kekimi de aynı şekilde onun servis tabağına koydum.
Hmm.
Çok güzel oldu. Çok yakıştı.
Efsane bardak bu mu?
Neredesin?
Nasıl getirdirdiğini duysanız yani bu bardak için değer mi dersiniz?
Değer. Çok güzel değil mi? Ben çok beğeniyorum.
Ya güzel de çocuklara şimdi böyle bir oturmaya gittiğimizde herkes çay içer.
Gayet güzel.
Çocuklara meyve suyu verilen bardak olur ya. <laughs> Onun gibi olmuş.
Renkli kişiliğimiz. Gayet güzel bence. Ben bilmiyorum, çok beğendim arkadaşlar. Neyse, biz artık kekimizi yiyeceğiz. Daha sonra da yatar, uyur, dinlenirim. Çünkü yarın...
Abi bu kaktüslü olduğunu daha yeni gördüm ben de. Bu da yeni değil mi o da?
Gerçek. Evet, o da yeni. <laughs>
Allah Allah.
Yatar, uyur, dinleniriz. Çünkü yarın iş var. Bugün yoğun bir gündü.
Gene böleceğim lafını da.
Efendim.
Bu kekle bu limonatayı bunlar için mi yaptın yoksa bugün?
<laughs> Hayır canım.
Doğru söyle. <laughs> Yani bunları kullanmak için mi yaptın?
Limonatayı evet olabilir. Hayır hayır ya. Limonatayı geçen gün de dedin sen.
Benim bir huyum var, sen daha iyi bilin.
Hı.
Yeni aldığım bir şey imkansız kullanamam 1-2 hafta.
Evet. Musa'nın o ahlakı var. Mesela bugün bir şey alındı ya, onu asla kullanamaz. Ama ben de tam tersi. Bugün bir kıyafet de alsam onu yıkar, ütüler, yarın giyerim kesin.
Bir hafta önce aldığım tişörtü hatırlıyor musun? Bugün giydim.
Evet, daha bugün giydi.
<laughs>
Zorlu o da. Ki ne yaptım ben? Diğerlerini ütülemedim ki onu giysin. Sıra ona gelsin diye yani.
Gerçekten abi o vardı. 2-3 tane daha vardı da yeni olarak o vardı.
Aynen. Aynen öyle.
Kesin bunlar da böyle bunun için yaptım kek ve limonata.
Hayır ya canım, kek istiyordu.
İtiraf et.
Yani yemek niyetine. Hayır ya gerçekten.
<laughs> Tamam tamam.
Ama güzel oldu. Niye, kötü mü?
Yok, güzel oldu, eline sağlık. O kek güzel olmuş ama.
Evet, afiyet olsun.
Limonata da öyle zaten. Limonata hiçbir şey diyemem.
Afiyet olsun evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben artık gidiyorum. Keki yiyeceğim. Daha sonra da yatıp uyuyup dinlenip yarın işime giderim. Bugün gerçekten çok yoğundu. Hep de söyledim sizlere. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Bay bay.